Merhaba arkadaşlar.
Millet. Bugün <laughs> çok tatlı. Bugün sizlerle beraber e, Master Lab videosu çekeceğiz.
Arkadaşlar dondurmacı rot gelmesini istiyorsanız
En az bu videoyu on bin like gelmesi gerekiyor.
yok artık.
Değil mi Snow? Değil mi Snow?
Yok. Tamam hadi öyle. Ya da iki yüz elli de yeterdi.
Hadi o zaman. Yok. beş, üç yüze. Ay beynim yandı bak. on bin like gelirse dondurmacı Rod gelecek.
on bir mi?
on bin.
on bin abart.
Like, abone demedik. Yani bu like atan kişiler de abone olursa seviniriz.
Like. Arkadaşlar lütfen.
Di.
No, dondurmacı rot oynamak istiyoruz.
Lütfen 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 lütfen. Yok. Ben e, bunu Snow'un ces bu Snow tavşanı, kar tavşanının cesareti olmadığı için ben oynatacak.
<laughs>
Ve ben bunu
Kadınları şey, kadınları desteklemek istiyoruz artık şiddeti yasaklasın.
istiyorum. Ay Snow. Ay. Aa buldum.
Ah, ay ay ben aldım.
Ben aldım, ben aldım.
Ben ben ben.
Yeah!
Ya. Kedi.
Bekle beni. Snow tavşan. Snow tavşan.
Ya.
Bak sen kar tavşanı diyorum. Snow tavşan. Wait. Ben alacağım. Ben alacağım.
Ya. Oh. Ya ama yeter ya.
Yeah! <laughs> Öbürlerine de bak, öbürlerine de bak.
Hakkımı aldın.
Yo.
Öf.
Kaptım. Oh yeah. Ben de tilki gibi hızlı çıktım be. İlk iki taneyi ben buldum. Wait. Neler oluyor hayatta? Keşke her şey eskisi gibi olsa olsa. Uyanıp kalkıp bir uyanıp kalkıp bakınca hanıyor. Unuttum. Aa! Merhabalar efendim.
<laughs>
Ben şöyle sızabilir miyim buradan? Gelmiyorsunuz değil mi? Teşekkür ederim gelmediğiniz için.
Ya hakkımı aldın ama.
Canavar beni görmedi.
Hakkımı aldın.
Aa!
İyi olmuş.
Ne? A ama hayır ya.
İyi olmuş.
İlk iki ben ilk iki tanesini ben buldum.
İyi olmuş. Ya hakkımı aldın.
Of ya Snow, hakkını hakkını almadım, lütfen uydurma.
Gördüm.
Aa!
Ben.
Adam ejderhanın kucağına gitti, gördünüz mü? Burada.
Ya. Galiba ejderhayı pet yapacaktı ya.
Bak yakalandı arkadaşlar. Şurada yakalandı. Kız yakalandı. Tübe tübe.
Kızım sen pet mi yapacaksın onu?
Ya Snow gözünü seveyim. Bir çok hel helal helal.
Tavşan benim arkadaşım. Tavşan kuyruğum da olacak. Tavşan kulaklarım da.
<laughs>
Alayım onu zaten. Allah. Neredesin?
Konuşsanıza.
Ya ben de çıkıyorum. Çok sıkıcı oldu. Sensiz keyfi yok. Çıkalım.
Tamam.
Merhaba.
Birinci tur başarısız.
Diye çekiyorum.
Kendime özgü bir kombin.
Ya.
Evet. Böyle yapmışlar bu sefer üçlü.
Like at.
Like at. Evet.
Abone ol.
Evet.
Tavşan gibi zıplayacağım. Bak tavşanım. İlk ben kontrol ettim. Belki canavar önüme çıkar.
Beni, beni bekle. Oh. Son anda ben almak istiyorum. <laughs> Ya yok. <laughs> Sen benimle mi yarışıyorsun? Oh, her zaman burada olabiliyor. Snow almak ister misin? Burada aa!
Yok.
Alacak mı?
Yok yok.
İskelet var.
Hı hı. Ah.
İyi, ben almıyorum. Sevenlerim var. Bak iskelet vardı. Ben de radyasyon buldum.
Ya diyorsun ben bulmak istiyordum ama neyse.
Üzgünüm ama ben buldum.
Ama ilk ben bunu gördüm. Ve ilk ben koydum.
Radyasyonu mu? Olabilir. Oh yeah. Seni minik snow tavşanı. Snow Rabbit.
Allah'ım.
Çok tatlı oldu snow tavşanı. Snow Rabbit.
Pandorman gel beni takip et.
Asıl sen beni takip et.
Ha, ben ner ben nerede olduğumu bilmiyorum.
Ben turuncu yerdeyim. Ve bir kapıyı geçtim.
Kız da iksiri buldu. Şimdi
Tuğba Hanım. Tuğba Hanım. Selamünaleyküm.
Allah.
Tebrik ederim. Bir Porsche.
İmdat!
Allah.
İmdat!
Selamünaleyküm. Bir dakika. El sıkışalım. Ama yok artık. Az önce gördünüz mü canavar az önce benim yanımdan geçti. Yemin ederim canavarla çarpıştım ve canavar beni yakalamadı.
Yemin etme.
Tamam, etmiyorum.
Ya çığlık atsaydın.
Şaka yaptım arkadaşlar, ben yemin etmem. Az önce ama gerçekten ciddiyim. Şurada duruyordum, canavarla böyle çarpıştık.
Ya çığlık atsaydın ya.
E, ne olduğunu anlasaydım çığlık tabii ki de atardım.
<laughs> Oradaki de çığlık atacağını söz ver.
Ne olduğunu... Ya hayır, o anlık şoka bağlı. Ne olduğunu anlamadığım için çığlık atamıyorum.
<laughs>
Hayır ya, ona mı gülüyorsun? Ya sabır artık, gülme.
Evet çok ama çok güzeldi ya. Keşke şey demeseydin.
Aniden karşılaşı... Aha burada vardı. Ya hayır, ben alacağım bunu. Benim hakkım.
Nerede?
Bak söylemeyeceğim.
Yok.
Minik bir snow tavşanına şaka yaptık. Hangi taraf?
Burunsuz.
Burunsuz sensin.
Ah.
Ah, ah, hayır ya.
Abi sen de bir hak.
Hakkımı yedin.
Sen
Hakkımı yedin. Hakkımı yedin. Sus bakayım.
sen de yemiştin.
Tavşan.
Hatırlatayım.
Sus tavşan. Minik tavşan seni.
Ama
Cıvıldarım ha. Böyle tık yaparım üstüne böyle kafanı gak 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 yaparım.
keşke iki tane alabilseydik.
Ya sen benim niye peşimden geliyorsun ya?
Sen git al.
Böyle kafanı tak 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 yapardım. Oh yeah.
Ay.
Oh yeah.
Ya Allah.
Eee Snowman. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah. Ama yok artık.
Çıkalım.
Hayır çıkmayacağım.
Ben çıktım yanlışlıkla.
Ya ben çıkmayacağım. Az devet. Artık Tuğba hanginizse çabuk bulun bunları. Çabuk bulun. Çabuk bulun. Lütfen bakın doksan saniye var. doksan saniyede siz yaparsınız hadi. Hadi bak ya sabır. Az D T Y T. Lütfen bul.
D S hatırlattı bana.
Az dev Y T. Kızım hadi ne izliyorsun?
Ya. O o. Ya.
<laughs>
Sinirim bozuldu. Kötü canavar.
Tavşan tavşan. Evet. He ne gülüyorsun? Komik. Bir dahakini seni yeneceğim.
Ne işim burada? Tavuk kafa çizdim. Çok güzel. Alalım.
I have a book.
Bu bu. Bu bu bu. Hadi be. Çok güzel. Çok güzel. Oh, yaşasın.
Hadi.
Di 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 di.
Arkadaşımızı bekletmeyelim. Hadi gel gel.
Di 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 di.
Gel.
Dur ya. Neyse. Uy. Oh yeah, oh yeah. Like at, abone ol. Oh yeah, oh yeah. Di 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 di. Pro gözlüğü. Bakayım dansa. Oo, kızın dansı çok güzel.
Benimki de öyle.
Herkes niye atıyor? Herkes niye bu taraftan geliyor?
Bu niye gülüyor?
Gülmüyordur.
Ayrıldım ben. <laughs>
<laughs>
Efendim de işletmedi. Bana bir şey mi dedi? İki Hadi bana müsaade.
İki yoğurt bir sade. Efendim işitmedim.
Bana bir şey mi dediniz?
İki yoğurt bir sade.
Hadi bana müsaade.
Di, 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 di. Neyse. Bu kadar drama yeter.
Ee,
Ah. Boy. Ne yapıyorum ben ya? Ay, önüme bakmıyorum. Burada kim geçti? Lazy Cove. Lazy Cove. Çok değişik bir isim. Alınma ama gerçekten değişime geldi. Efendim işitmedim. Bana bir şey mi dedi? İki, abim gel beraber üç saat oyun oynayalım demiştir ve benim ona dediğim şey. Efendim işitmedim. Bana bir şey mi dedi? Ekrana girme. Ya abi güzel mi timsah? Niye ekrana giriyor? Ya ejderha.
Ejderha oğlum.
Ama bu hile abi, canavarın olduğu yerlerde hep bu şeylerden var. Bak burada var, şurada var. Abi hile yapıyor oyun. Bak burada var, şurada da var. Hileciler, canavarın dolandığı yerlerde kutu var, kutu.
Kutu değil, kitap.
İşte kitaplar var. Bak burada. Bak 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 bak. Timsah da orada. Ay timsah.
Timsah değil o.
Ben buna niye timsah diyorum ya?
Seni sopayla dövmezsin.
Kimi gördü? Kimi gördü? İyi. Lazy.
Sen nasıl yakaladın?
Lazy cool. Bak başlayacağım ya. Gülme.
<laughs>
Ay canavar.
Sen beni kolla.
Kız burada, canavar burada. Sen yoksun, merak etme. Şu an güvendesin, sadece ejderha yerlerinde galiba. Abicim sen bunu yapacağına gidip acaba sürprizleri mi arasın?
Ejderha.
Aa, burada kavga yaşıyorlar. Ben yirmi bir falanım.
Evet arkadaşlar.
Bu kız da al işte bak. Ne yapıyorsunuz oğlum? Gidip şey bulun. Bunlar. Ablam, güzel arkadaşlarım. Ne yapıyorsunuz hepiniz burada?
Orada kuruyoruz. Anladınız mı? Bir.
Sadece Lazy Cool şu an iyi bir şey yapıyor.
Ben de arıyorum.
Bak. Al, canavarın dolandığı yerlerde hep bunlardan var. Al bak, burada da var.
Kaç.
Yok anam yok bak. Burada var, şurada var. Sonra yukarılarda var. Ha bak şurada biri aldı. Köpek Bilal. Bilal.
Ne?
İki hem timsah. Üf, ya yeter şu timsah demek sıkıldım. Hem ee, ejderhanın hem de iskeletin yanındasın. Ama uzaklaştın biraz. Şu an sadece
Dibinde miyim?
evet evet korundu. Şu an güvendesin. Ya ablam.
Kaybettik.
Yok, daha var süre. Yok mu sende?
Ne yaşandı artık? Ejder, ay, adam beni görmedi.
Bir dakika bakıyorum. Yok, yakındaysın, o öyle gösteriyor.
Niye bana kırmızı? Allah.
Değilsin çünkü.
İmdat.
Sonunda birileri başlamış çalışmaya.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı yazın ki destek.
Oo, adamın dibinde. Ah be, yakalandı. Efendim işitmedim. Bana bir şey ettim. Flower. Yes. Çalış kızım, çalış.
Ben de çalışıyorum.
Sen zaten çalışıyorsun, bak bulmuşsun. Bakıyorum. Yok değil. Canavar da şeyde çok uzak ama korumaları var.
Ay. Neyse arkadaşlar çıkalım biz.
Hayır. Yeni maç. O ye. O he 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 he. <laughs> Her seferinde şu emojiyi kullanmazsanız olmuyor mu?
Buradan. Arkadaşlarımız bitti diyor bize.
Kime diyor ya?
Bize diyor.
Yok, bize demiyor. Biz onun arkadaş değildik ki o bitsin.
Gel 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 gel.
Biz onun arkadaş değildik ki bitsin. Ya ben kendi istediğim taraftan gitseydim keşke. Sen beni buraya zorladın, istediğiniz gel dediğin için geldim. Yoksa ben bu tarafı asla kullanmam.
Ay.
Neler oluyor hayatta? Keşke her şey eskisi gibi olsa olsa. Bir uyanıp bakınca. Ben alacağım. Benim hakkımı yemezsin bu sefer.
Ben kendimi buluyorum.
Ne yapayım? <laughs> ee, ne yapayım?
Ve onu çantaya koyacağım.
Kısır yapayım. Mükemmel bir kısır. Yer misin?
Yok, ben kısır sevmem.
Aa, kısır sevmeyen çocuk mu olur? Olur ben mesela. <laughs>
Hem sevmiyorsun ki. Allah ejderha.
Ejderha geliyor.
Acaba pek acaba bunun tasma mı taksak?
Radyasyonu bulmuşlar. Sadece bomba kalmış. Neler oluyor hayatta?
Ya bulmuş biri.
Di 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 buldular mı? Tam yuvaya geri dönüyorum. Ters takla atarak hem de. Süper cool.
Robot.
Ben neredeyim?
He, e, adama diyor.
Oye oye oye. Hoppa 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 hoppa. Hoppa hoppa hoppa. Neler oluyor? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha komik videolara gelmesini istiyorsanız kanalımıza like atıp abone olmayı, olmayı unutmayın. Bir de size şöyle bir müjdemiz var. Eğer Dondurmacı Rod gelsin istiyorsanız bu videoya en fazla on bin like gelmesi gerekiyor. Ve ayrıca <laughs> ayrıca ee, neydi? Daha komik seriler gelmesini istiyorsanız bu video on, on kere dört beş kere izlensin. Oh yeah. Din di di di. Wait. Di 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 di.
Hadi bitirelim.
Really really. Tamam neyse. Bye.